Merhaba arkadaşlar. Birgi'deyiz. Bu karşıdaki bizim konaklama, bir gece kalacağız burada. Yeni gelin evi. Ee, gayet güzel, otantik bir yer. Tavsiye ederim. Sonra zaten odaları göstereceğim ben arkadaşlar size. Evet, Birgi'deyiz. Gezelim, görelim bakalım. Birgi nasıl bir köymüş. İyi seyirler. Otelimizin iki odası burada arkadaşlar. Diğer odaları da yukarıda. Lobisi. Bu katta üç oda var zaten. Bizim odamız şurası.
Çınar Ben takacağım sana bunu, vermeyeceğim sana. Oynarsan vermeyeceğim anneciğim, tamam mı?
Lilyam ne güzel gülüyor. Evet arkadaşlar, e, Yeni Birgi Evi butik otelimizdeyiz. Çok güzel bir yer, otantik bir yer. Tavsiye ederim. E, servis güzel, kahvaltısı güzel. Odamız da zaten e, köy evi gibi, gördüğünüz gibi. Tanıtmaya başlayayım. Bir çekim yapalım. Arkadaşlar burası e, otelimizin odası. Gördüğünüz gibi ahşap tavan var. Şurada bir televizyon. Şurada bir dolap. Burada kitaplık ve bilgilendirme koymuşlar.
Biz geldik çocuklarımız için, ikizler için buraya bir yatak açtırdık. Bu odayı öyle yapabiliyorsunuz. Bunları da koyduk ki yere düşerler falan. Otelimizin dışarıdan manzarası şöyle. Ön yola bakıyor arkadaşlar. Park var. En ilginç köşe de şurası. Gördüğünüz gibi bir dolap sanıyorsunuz. Fakat duş alma yeri. Şöyle çekelim. W C'miz ve duş kısmı var. En ilginç yerde zaten şu dolap gibi olması güzel yani. Burası çok farklı yapmışlar. İlk girişte dolap sanıyorsunuz. İşin ilginci de o yani. Klima da var.
Hoş geldin. Ee, abla şey, Çok teşekkür ederim.
Ablacığım fatura kesme şansınız oluyor mu?
Efendim?
Fatura kesme şansınız oluyor mu?
Tabii tabii. Ee,
Küçük.
Size yumurta vereceğim, tamam mı anneciğim? Yumurtanızı yiyeceksiniz, tamam mı aynı zaman? Tamam, yemeyin, gezmeyeceğiz.
Otelimizin sabah kahvaltısı.
Baba yerine gelmiş.
Al sen aç ağzını. Hmm.
Baba, baba.
Al anneciğim. Aç aç aç. Yumurta yumurta aç.
Baba, baba, baba.
Allah Allah.
Evet babacığım.
Anne, al.
Peynir de. Neden?